İş, şunlara bak. Diğer domuzlar aracın içinde kaldılar. İnşallah ölmemişlerdir. Radyoyu istemedikçe inadıma radyo çalıyor bak ya. Sinir oldum. Hani ya. Gel. Bakalım. Şunu da şuraya indir. Biraz sıkıştırmasa da bir de kendileri de bug'da kalıyor. Git yeme git. Acıkmışsın. Neredesin? Bak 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 kaçışa bak. Gel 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 sen de gel. İçeride yem ve su var. Yem ve suya git. Yem ve suya git. Abi çıldıracağım bak, şu olaydan da nefret ediyorum. Şunu da düzelsinler ya. Bak. İki oldu. Üçüncü de vururum bak domuzları. İh. Karnını doyuran buraya geliyor hemen ya. Kapalı kapalı kardeşim. Çıkar. Ha, git şöyle. Dedim bak bu akıllı çıktı biraz. Arabaya gir diyor. Yani bak ya oraya yes. İçeri git. Wow. Şimdi bunları indirelim.
A few moments later.
Bir de bu var. Bunu nasıl kullanacağız ve nereye kullanacağız? Bunun hakkında bir bilgim yok. Bunu şimdilik şunun üstüne bırakayım. Çünkü diğer aletleri almam lazım. Şuraya az daha yem açayım. Bunları kapının önünden çekelim.
Bak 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 bak. Ne yapıyor? Biraz şöyle açıkta dursun yemler de. Hop, tamam. Arabanın yanına gelmişken çok güzel. Hemen atla. Güzel. Sen bir. Horoz gibi duruyor aynı. Tabancam nerede? Dikkat ettiyseniz ayı avlamaya son verdik. Çünkü bu iş kendini amorti ediyor ya. Kurtarıyor. Kapatmaya gerek yok. Kapattığımız zaman sekiyor. Düşmesin yeter. Evet arkadaşlar. Kazasız belasız geldik. Şimdi bu şekilde şuraya parkımızı yapalım. Şöyle parkımızı yaptık. Şimdi açtığımız zaman görüşümüz yok biraz. Ve tık ileri alayım da. Şimdi şu aradan 1, 2, 3 ve 4'ünü de vurduk. Sonra parçalayalım. İlla ki indirttirecek mi bize? Parçalamadan satabiliyor muyuz? Sat dediğim zaman domuzu böyle direkt satabiliyoruz. Et şeklinde ise 30 dolara düşmüş. Fiyatını düşürmüşler ya. 700 700. Ha, et şeklinde satmamız daha karlı. 2 desek 38 dolar zarar etmiş olur. Nasıl yapacağız? Ve etlerin rengi de değişmiş. <laughs> Bak böyle daha karlı. Bu işi sevdim ya. Bu işte güzel para var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane al. Böyle yapa yapa kar etmemiz lazım. Gel. Bin. Gel. Da. Gel. Atla. Gel pro. Pro.
Tamam. Domuzcuk. Biraz geri geri sonra biraz ıslanalım ileri doğru. Tamam. Şimdi ne kadar paramız var? 1082 bakiyemiz var. 1082 bakiyemiz var. Aletlerden elektrik sosis herhalde bu ya. Sosis stuffer diyor. Büyük ihtimalle. Birini bir alalım ya. Deneyelim yavaş yavaş. Neyi ne için değil öğrenmiş oluruz. Şu mükemmel olmuş ya. Açmasak daha iyi. Şu harika bir olay. Domuzları indirmeden önce şunu bir denemek istiyorum dedim ama abi bu ne? Ben bunu nereye kurayım? Bunu içeri. Köşeye atayım. Onun içine bir şey mi koyuyoruz? Kova koymaya gerek var mı? Kovaya gerek yok anlaşılan. Bak gene geldi kurt. Bunun sesi de değişmiş. Ve tipi de değişmiş. Güzel. İlerleme var oyunda. Sevdim. Şimdi bas ve yerleştir diyor. Onunla alakalı bir şey mi? Hayır, değilmiş. Neyse bunlar şimdilik burada dursun. Öğreneceğiz. Ne yapalım? Gerçi üstünden çıkabilirler mi? Çıkabilirler. Neden çıkamaz? Yani evet. Satarız.
A few moments later.
Seni de alalım.
Arkadaşlar şimdilik bu böyle dursun. Bakayım 83 dolarımız var. 1400 dolar falan civarıydı. 23 tane de mermim var. Ben biraz ayı avlayıp şu makineyi almayı düşünüyorum. Market olayına bayıldım ya. İşte bu. Şu yani. Getirip buraya bırakıp satacaksın. Kapalı. Kaçta açılıyor? 8'de. Ne yapalım? Bırakalım. Hatta bunu buraya bırakalım. Ne yapalım biliyor musun? Bak. Dur. Biraz yerimiz kısıtlanacak ama seri üretim adına gel yapmayacağım. Market açılana kadar biz de burada çalışırız. Şöyle dursun. İzin vermiyor yoksa. Buraya ikinci, üçüncü katı da çıkarım ben şimdi.
A few moments later.
Hatta nasıl olsun biliyorsunuz mu? Şuradan şöyle olsun. Omuzu buraya sokabilelim. Ya da hangi ineğin oyunu? Oyun yok. At var ya, atleti satabileceğiz mi acaba? Daha ne olur. Mesela keseceğimizi buraya getiririz. Burada keseriz. Bu yönden çok güzel olacak. Yani uğraştıkça kafamıza geliyor.
2,000 years later.
Şimdi kaç odun lazım? 1, 2, 3, 4 ve 5 tane. Şimdilik ben buraya ne yapayım? Aa, 30 dolara düşmüş herhalde. Güzel. 360. Bir tane de kova alayım. Nerede bizim kovamız? 88, 548 tanesini bırakalım. 518.
Nice. Ha, öyle yapmayalım. Bıraktığımız zaman ne çıkıyor? Böyle durunca çıkamıyorlar. Bu plan işliyor aga. Bu plan işler. Haziran ayı güncellemesine kadar ilerleyeceğiz, ilerleyebildiğimiz kadar. Kötü olan yanı ise yaptığımız bütün emeklerimiz çöpe gidecek. Ama gitsin ya. Kendi evimizi falan yapabilmek daha güzel. Belli bir sınırın dışına çıkalım artık. Yoksa sürekli aynı şeyleri yapıp duracağız. Mesela domuz yetiştir, domuz büyüt, sat. Büyüt, yap, sat. Şu diğer şeyleri de alayım. Fazla büyüyen domuz var mı? Yok. Ben bunu nasıl kullanacağım ya? 5 tane varmış. Aa, bu yerin altına giriyor. Yok. Tehlike. Yerin orası. Ben onu bulacağım ne olduğunu. Anlamadım ama. Bu domuzlar büyüsün. Yem bitmiş. Yemini açayım. Bunları satacağım. Şöyle bunları da açalım. Bunları tazeleyelim. Normalde burada kalacaktım. Güncelleme işte zarar verir diye korktum geri. İyi ki buraya bir şey yapmamışlar, ellememişler burayı.
Şimdi Haziran ayına kadar ki güncellemeye kadar işte o marketin yanında büyüteceğim her şeyi. Bu domuzları unuttuk diyelim. Büyüdüklerinde geleceğim. Şimdi bu dursun. Dursun. Kamyonet dursun. Buradan almamız gereken bir şey yok. Biraz şuradan odun yükleyeyim. Hop, hemen marketimize ışınlandık. Dur. Geri geri park edeyim. Arkamızdaki ismini unuttuğumuz taşıyıcı aracı şöyle ayarlayayım. Ona göre kapatacağım. Geç şu tek park yeri kadar yer yeter mi buna? Biraz dönmesinde sıkıntı olsa da böyle dursun. İlk de oradan fena bakıyor. Odun getirdim hanımefendi. Odun satıyor mu? Domuz vardı orada. Domuz şunun içine girince satılığa çıkıyor da. Gelelim.
A few moments later.
Hemen bunları da indirelim. Burayı yaptık. Aa, üstünde şey var. Ben şunun olayını anlamadım. Şurada dursun. Domuzların üstüne çıkınca zıplatmaya başlamış. Bir de şunun biraz önde dursunlar ya. Üstüne çıkıp kaçmasınlar. Bunları da çekelim.
Çekelim. Atarız matarız dostum. Hemen kamyonu da getireyim de. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz. Güncellemeler hakkında düşünceleriniz nelerdir? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Neler yaptığımızdan da bahsedecek olursak aracımızı çekebileceği şu portatif şeyi aldık. İsmini <laughs> hala bilmiyorum. Bunu aldık işte, her neyse. Domuz falan aldık birkaç tane de tekrardan burayı yeniledik aynı şekilde. Bir kısmını marketin içine verdik. Artık domuzu kesmek daha kolay olacak. Büyüyen domuzu buraya getirip burada kesip direkt satacağız. Bu bizim için çok kolaylık sağlayacak. Hepsini vermedim. Alanın hepsini yapmadım. Belki zamanla burayı da büyütebilirim de şurası kalacak ne olur ne olmaz diye. Şimdilik her şey bu kadar. Bir nasıl söyleyeyim, McDonald's gibi mi? Burger King gibi bir şey gelmişti. Hatırlayamadım ama. Onun için şu cihaz var. Bu cihazın da daha değişikleri de var. Onları da çözemedik ama diğer videolarda da onların üzerinde yoğunlaşırız. Şu an için para yok zaten. Doların hepsini harcadık. Tam sıfır bakiyemiz var. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Unicorn Zombie Apocalypse.